2, 3.
Merhaba.
Merhaba.
Bugün Spider-Man'imiz yarış bitirecek. Arabayla gidecek, kutuların üstünden atlayacak, skuter'a binecek, sandalyenin altından geçecek ve yarışı bitirecek. Hadi izleyelim mi?
Evet.
Hadi bakalım. Haydi 3, 2, 1. Başla. Evet, kaydır hızlı. Kaydıraktan hızlı hızlı kayıyor Spider-Man şimdi arabaya biniyor. Dikkatli bin, düşürmeden arabayı. Evet. Arabaya bindi, çalıştırdı hemen. Devam et, ilerle. Evet. Tamam, geldin. Hadi bakalım atla. Haydi.
Kapatayım.
Kapat arabayı, kapat tabii. Boşu boşuna şarjı bitmesin. Hadi hızlı ol. Hız önemli. Haydi, Spider-Man hızlıdır. Hadi bakalım, üstlerinden atla. Dikkatli, kaydırmadan. Evet. Bir tane daha. Evet, aferin. Şimdi skuter'a bin. Evet, skuter'a da bindin. Onun altından geçiyorsun. Aferin. Aferin Spider-Man'e. Ve finişe yaklaştın. Ve oley! Balonlarla karşılıyoruz seni. Spider-Man çok kısa sürede geçti parkuru. Bravo. Evet, parkurumuz bu sefer genişledi. Hadi gel anlatayım.
Anam.
Spider-Man önce kaydıraktan kayıyor. Sonra buradaki sayıları ve şekillerin bazıları dışarıya çıkmış. Onları yerine yerleştiriyor. Onları bitirince arabaya biniyor. Arabayla gidiyor. Ve buraya geliyor. Burada bu torbayı ayağına geçirip zıplıyor. Zıplayarak kutuların üstüne gidiyor. Üstlerinden atlıyor kutuların. Sonra skuterına biniyor. Skuterına bindikten sonra sandalyenin altından geçiyor. Ve en son Spider-Man hediyeli çubuğu alıyor ve finish. Haydi başlıyor muyuz Spider-Man? Bekle beni. Geliyorum. Spider-Man başlıyor. Hadi 3, 2, 1, başla. Evet, şimdi kaydıraktan kaydık. Hadi bakalım. Şimdi bunları yerleştir yerine. Önce biri mi alıyorsun? 1. Nereye 1? Evet. 2. Nereye? 2 oraya. 3. Evet. 3 de yerine. 5'i aldık. 4'ü atladık mı? 5'i aldık. 5'i de yerine koyuyoruz. Şimdi 4'te sıra. 4'ü de yerine koyduk. Şimdi de yuvarlağı mı koyacağız? Hadi koy bakalım. Evet, evet. Şimdi hemen arabaya. Haydi arabaya koş. Koş arabaya.
Evet, çalıştır arabayı hemen. Hemen çalıştır. Bravo. Devam. Devam. Evet, hadi bakalım şimdi çuvala. Çabuk. Arabayı kapatmadık. Arabayı kapatalım. Nerede düğme? Evet, kapattık. Evet, hadi bakalım çuvalda. Çuvala binebilecek misin? Çuval zor. En zorlu yer burası. Çuvala binip zıplaması zor. İki ayağını da sokman lazım.
Ben tutamam.
<laughs> Ben tutayım mı? Tamam dur. Heh, aferin. Bak kendi başının çaresine baktın. Hadi zıpla. Evet. Bravo sana. <laughs> Düşmeden. Aferin. Şimdi kutulara hadi çıkart çuvalı.
Ne?
Kutulara şimdi hadi. Kutunun üstüne. Haydi. Evet. Evet. Bravo sana. Huu, haydi skuter'a. Şimdi skuter'da. Şimdi de alttan geç. Aferin Spider-Man'e. Ve de çubuğu al. Çubuğu almadan finish olmuyor. Çubuğu al. Çubuğu al. Çubuğu al. Bayraklı çubuğu al. Bunu alman lazım. Bunu almadan finish yok. Evet, finish. Bravo. Yuhu. Spider-Man hediyeni de alabilirsin. Spider-Man'ini de al. Hey, Spider-Man hediyen çok güzel. Bravo sana. Tebrik ederiz Spider-Man. Evet, tekrar parkurumuza geldik. Bu sefer sandalyelerin altından geçecek. Pilates topunu yuvarlayacak Spider-Man'imiz. Yuvarlayacak, yuvarlayacak. Sonra burada sallanacak. Sonra kutuların içinden geçecek. Haydi Irmak. Spider-Man seni bekliyoruz. Kutuların içinden geçecek. Sonra skuter'a binecek. Sonra bunu yapacak. İndir gözlerini. Sonra ata binecek. Ve sonra kaydıraktan kayacak. Haydi bakalım başlıyor muyuz?
Önce kayacağım, böyle kayacağım.
Spider-Man. Buradan başlıyoruz. Hadi. Git oraya, oradan başlıyoruz. En son Spider-Man balonunu alınca bitiyor iş. Haydi bakalım. Koş. Spider-Man görev başında. Orası değil. Ay, ilerle. Göstereceğim ben sana. Bak. Şimdi Haydi bakalım. Sandalyeden başlıyoruz. Sandalyelerin altından geç bakalım hadi. Başladık. Spider-Man sandalyelerin altından geçiyor. Bir komando edasıyla geçiyor. Spider-Man sıkışma oralara. <laughs> Sandalye de birlikte geliyor Spider-Man'le. Sandalye biraz küçük o yüzden. Evet geçti. Şimdi pilates topunu tutup yuvarlıyorsun. Nerede pilates topu? Yuvarla Spider-Man. Yuvarlayarak geliyor. <laughs> Aynaya da bakıyor kendine o ara. Evet, burada ne yapıyoruz? Sallanıyoruz. Bırak pilates topunu ve sallanmaya başla.
Bekle.
Onunla değil, öyle sallan. Evet, 1, 2, 3, 4, 5. Evet oldu. Şimdi bunların içinden. Hadi pilates topunu bırakabilirsin artık. Geç içinden. Hızlı. Evet.
Topları.
Evet var yok, onlara basmadan geç işte. Evet. Spider-Man. Şimdi scooter'a biniyoruz. Scooter'a bindik. Ay yetişemiyorum, hızlı. Şimdi evet bunları yapıyor. Aferin. Birinciyi yaptı. İkinci şekli de yapıyor. Onu da mı yaptın? Haydi oraya değil galiba. Başka bir yere mi denesen acaba? Evet. Başka. Başka bir şekil daha deniyor. Denedi. Bir şekil daha. Ve bir şekil ve son şekil kaldı. Onu da yapınca evet hemen ata biniyorsun. Hemen ata. Bin bakalım ata. Uhu. Ve şimdi de kaydırağa biniyor ve parkur tamamlanıyor. Kay bakalım. Hop. Balonu al Spider-Man balonunu. Bravo! Tamamladık parkuru. Tebrikler. Demek istediğin bir şey var mı? Tebrikler, başardın. Başardın. O zaman bay bay de.
Bye bye.
<laughs>
Dikkatli mi?
Evet.